Herkese arkadaşlar, ben Utku, bugün sizlerle birlikte ne olduğunu sandınız değil mi? Şimdi bak, bugün bu hapishaneden kaçmıştık. Şimdi böyle böyle ben bir şey hazırladım. Çok zor. Şimdi bakın burada lav var. Böyle böylesine yaptım. Şimdi ben şuradan bir çıkayım ilk öncelikle. Şimdi şu, ay şöyle ben ay şundan yiyeyim mi? Şuradan şöyle geçebilsem. Kim? Bir saniye. Tamam. Ha, şimdi kaçmayı deneyelim. Aa, yanmıyor. Şimdi burada yapmamız lazım. Aa, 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 vuruyorum. Ana. Zıplıyorum. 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 Uh. Şöyle arkadaşlar şimdi ay, oho ayağım yanıyor. Lan patlamış. Uy. Şimdi size yapımı göstereceğim. Hapishane nasıl yapılır? Bugün videomuz yani biraz kısa sürecek. Aa, şunlar bize şey yapıyor. Şunu böyle yapıyorsun. Redstone sistem var. Ben böyle şu komuttan yazdım. Sonra böyle bunlar bize yapıyor bakın. Bakın. Gidiyorum gidiyorum gene. Gördüğünüz zehir. <gasps> Öleceğim öleceğim. Tamam. Şimdi hadi bay bay. Biraz kısa oldu ama çünkü bir dahaki sefer e, şu hapishaneyi nasıl yapılır? Hadi bay bay.